Arkadaşlar bir yerlerimize oturabilirsek meclisi açalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yoklamamız yapılmıştır. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Kasım ayı olağan toplantısı 107. birleşimi açıyorum. Önceki birleşim tutanak özeti yazıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir bilgiye sunum yazısı var, onu okutuyorum.
Meclise bilgi sunumu. Meclis üyesi Mehmet Doğanay ve Dış İlişkiler Dairesi Başkanı Ramazan Kabasakal'ın 28-31 Ekim 2025 tarihleri arasında Rusya'ya görevli olarak gitmelerine ilişkin başkanlık makamının 27.10.2025 tarihli ve 195 004 sayılı oluru ilişikte sunulmuş olup Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 09.03.2022 Taksim 5 sayılı genelgeleri gereği Belediye Meclisi'nin bilgisine sunulur.
Bu uzun ya, bu okunacak mı hepsi? Tamam. Bilginize sunulmuştur. Arkadaşlar, soru önergeler ve önergelere geçiyorum. Soru önergesi bir tane varmış. Okutuyorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. Konu, ASKİ Genel Müdürlüğü'nde görevli Mehmetcan isimli personel hakkında yürütülen soruşturma ve sonrasında yapılan işlemler hakkında. Sayın Başkan, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ASKİ Genel Müdürlüğü'nde görevli olduğu belirtilen Mehmetcan isimli personel hakkında yapılan müfettiş soruşturması sonucunda kamu zararına yol açan ciddi iddialar gündeme gelmiştir. Kamu kaynaklarının korunması, idari şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkeleri gereği aşağıda detayları belirtilen hususların kamuoyuna açıklanması zarureti hasıl olmuştur. Müfettiş raporuna göre 1. Mehmetcan isimli personelin Mansur Yavaş'ın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiği tarih itibariyle öncesinde fiilen çalıştığı görevine gitmemeye başlamıştır. Bu durum soruşturma sürecinde kendisi tarafından da ikrar edildiği tespit edilmiştir. 2. Müfettiş Tahsin Pamuk tarafından yürütülen inceleme ve soruşturma kapsamında ilgili personelin yaklaşık 6 aydır fiilen göreve gelmediği ancak kağıt üzerinde ASKİ'ye bağlı çeşitli bölge işletme müdürlüklerinde parantez içinde Yeni Mahalle, Mamak, Çankaya ve benzeri görevlendirmelerinin yapıldığı, bu görevleri fiilen başlamadığı, tebliğ ve tebellüğ işlemlerinin gerçekleştirilmediği belirlenmiştir. 3. Söz konusu bölge işletme müdürlüklerinin personelin göreve başlamadığına ilişkin durumu defalarca toplam 5 ayrı yazı ile ASKİ İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'na bildirmesine rağmen herhangi bir işlem yapılmadığı ve ilgili personelin 6 yıl boyunca maaş, ikramiye ve banka promosyonu dahil tüm ödemeleri almaya devam ettiği tespit edilmiştir. 4. Müfettiş raporunda bu ödemelerin tamamı kamu zararı olarak tespit edilip belgelendirilmiş ve ilgili şahıstan kamu zararının tahsili istenmiştir. 5. Mehmetcan isimli şahıs hakkında Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret suçundan adli tahkikat yapılmış ve bu kapsamda şahsın cezaevine girdiği, ayrıca maaşlarının haciz olduğu tespit edilmiştir. 6. Müfettişin tespitlerine göre tahsil işlemi Mehmetcan adlı personelden mümkün olmadığı takdirde kamu zararından görev ihmali ve yazışmalara rağmen işlem yapılmaması nedeniyle ASKİ İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanı Oğuzhan Alparslan, Atama Şube Müdürü Fatma Başal, dönemin Genel Müdür Yardımcısı ve Daire Başkanı Yılmaz Şengül'ün meri mevzuat kapsamında sorumlu olduğu idari işlemi yapmakla mükellef oldukları ortaya konulmuştur. 7.
Ancak Teftiş Kurulu Başkanı Ramazan Akbaş tarafından müfettiş Tahsin Pamuk'a soruşturma dosyasını 3 kez değiştirmesi, üst düzey yöneticilerin sorumluluğunun kaldırılması, onların yerine 5 kez üst yöneticilerine bildirmelerine rağmen alt yöneticilerin sorumluluğu olduğu yönünde talimat verildi. Müfettişin bu talimatlara uymadığı, dosyasında direnmesi üzerine ise dosyanın elinden alınarak başka bir müfettişe devredildiği anlaşılmaktadır. 8. Yeni müfettiş tarafından hazırlanan ikinci raporda üst düzey yöneticilerin idari sorumluluğu aynen kabul edilmiş, mali sorumlulukları kaldırılmış, buna karşın müfettiş Tahsin Pamuk'a verilen emir ve talimatlara uymadığı gerekçesiyle disiplin cezası verilmiş, müfettişlik kadrosundan alınarak uzman kadrosuna atanmış, sonrasında ise isteği dışında ASKİ'den EGO Genel Müdürlüğü'ne geçici görevlendirme yapılmıştır. Bu bilgiler ışığında aşağıdaki soruların Ankara kamuoyunu adına yanıtlanması önem arz etmektedir. Sorular 1. Müfettiş Tahsin Pamuk tarafından yürütülen soruşturmada tespit edilen kamu zararının toplam tutarı nedir? 2. İlgili personel Mehmet Can'ın 6 yıl boyunca aldığı maaş, ikramiye ve promosyon ödemelerinin tahsiline yönelik herhangi bir yasal işlem başlatılmış mıdır? 3. Kamu zararının tahsil edilememesi halinde sorumlulukları tespit edilen Oğuzhan Alparslan, Fatma Başal ve Yılmaz Şengül hakkında herhangi bir idari, mali veya disiplin işlemi yapılmış mıdır? 4. Teftiş Kurulu Başkanı Ramazan Akbaş tarafından müfettişi dosyayı değiştirme yönünde emir veya telkinde bulunduğu iddiaları doğru mudur? 5. Eğer doğru ise bu tür müdahaleler müfettiş bağımsızlığı ilkesini ihlal ettiği için söz konusu eylem hakkında soruşturma veya inceleme başlatılmış mıdır? 6. Müfettiş Tahsin Pamuk'un görevi gereği hazırladığı rapor nedeniyle cezalandırıldı ve görevinden alındığı iddiası doğru mudur? 7. ASKİ'de benzer şekilde fiilen göreve gelmeden maaş alan başka personel bulunmakta mıdır? 8. Bu olayın ardından belediye genelinde personel devamlılığı ve fiili çalışma denetimi ile ilgili bir düzenleme yapılmış mıdır? Gereğini ve yukarıdaki soruların yazılı olarak cevaplandırılmasını arz ederim. Saygılarımla Ahmet Özbek, AK Parti Ankara Büyükşehir ve Gölbaşı Belediye Meclis Üyesi.
Süresi içinde cevap verilecektir. Fakat bunlar ağır cezalık şeyler. Bunların derhal yargıya intikal ettirilmesi lazım. Yargıya intikal ettirmiyorsanız da suçu gizleme suçundan ben de sizden davacı olabilirim. Arkadaşlar diğer önergeleri,
Başkanım, bir tane şeyimiz var. Gündem dışı bir ilavemiz var.
gündem dışı bir ilavemiz var arkadaşlar, onu okutuyorum.
Ek gündem 1. Belediyemiz ile Sındırgı Belediyesi arasında kardeş şehir protokolü düzenlenmesine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum.
Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bir tane şeyimiz var. Önergemiz var.
Burada görüştüğümüz şu.
Bir tane de önergemiz var arkadaşlar. Onu da burada görüşülmesini istiyorum. Onu da okur musunuz?
Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na Beypazarı ilçesi Dikmen Mahallesi'nde bulunan hayvan barınağı, 2 adet bakıcı evi ve 119 ada 3 parselde bulunan garajın 28.10.2025 tarihinde meydana gelen fırtınadan dolayı ağır hasar aldığından mağdur olan vatandaşlarımıza yardım yapılmasına ilişkin önergemizin meclis gündemine alınmasını arz ve talep ederim. Atilla Çelik, Büyükşehir Meclis Üyesi.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergenin geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şöyle, burada son bir fırtına, hortum falan oldu ya, bu aldığımız şeylerden. Şöyle, o kapsama da ben defalarca giriyor dememe rağmen arkadaşlar veriyor ısrarla. Biz de okuyoruz yani. Mesele bu. Yoksa katılıyorum. Biz aslında bunlarla ilgili toplu bir meclis kararı almıştık. Buradan tekrar istirham ediyorum. Bu konuda arkadaşlarımız direkt sosyal işlere dilekçelerini verirlerse daha doğru bir yöntem olur. Önergelerin topluca gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Okunduğu şekliyle ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 2 Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2026 yılı performans raporuna ilişkin başkanlık yazısı ileri bir tarihte görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 3 ASKİ Genel Müdürlüğü'nün 2026 yılı performans raporuna ilişkin başkanlık yazısı. Bunun da ileri bir tarihte görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 4 EGO Genel Müdürlüğü'nün 2026 yılı performans programına ilişkin başkanlık yazısı. Bunun da ileri bir tarihte görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü ve EGO Genel Müdürlüğü'nün 2026 yılı performans programı dijital ortamda tüm üyelere gönderilmiştir. Bilgilerinize sunulur. Madde 5'ten başlayıp 31 dahil konuların toplu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 32 Belmek ve Beltek kurslarında 2025-2026 eğitim ve öğretim döneminde kayıt ücreti alınmamasına ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 33 belediyemiz tarafından Eskipazar Belediyesi'nin çocuk oyun grubu, park ekipmanları ve bank malzemeleri ihtiyacının karşılanmasına ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 34, belediyemiz envanterinde bulunan ihtiyaç fazlası 770 litrelik 100 adet galvaniz kaplama çöp konteynerinin bedelsiz olarak Ayaş Belediyesi'ne devredilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 36, belediyemiz envanterine kayıtlı 06 LBG 50 plakalı Volkswagen marka Volt model aracın EGO Genel Müdürlüğü'ne bedelsiz olarak devredilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Özür. 35 belediyemiz envanterinde bulunan ihtiyaç fazlası 770 litrelik 50 galvaniz kaplama çöp konteynerinin bedelsiz olarak Nallıhan Belediyesi'ne devredilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 36. madde tekrar okuyorum. Belediyemiz envanterine kayıtlı 06 LBG 50 plakalı Volkswagen marka Volt model aracın EGO Genel Müdürlüğü'ne bedelsiz olarak devredilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 37 belediyemiz envanterine kayıtlı 25 5008 ABB nolu silindir iş makinesinin Milli Savunma Bakanlığı Kosova Türk Temsil Heyeti Başkanlığı'na bedelsiz olarak devredilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 38 mülkiyeti tasarrufu belediyemize ait Sincan İlçesi Yunus Emre Mahallesi Ayaş Ankara Yolu Caddesi Harikalar Diyarı içi Küme Evler No 300 adresindeki taşınmazın 10 yıl süreyle kiraya verilmesi konusunda encümene yetki verilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Görüş mü var başkanım? Buyurun. Anladım. Geldiği şekliyle kabul oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler MHP, AK Parti, Büyük Birlik Partisi'nin reddiyle oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Madde 39, Polatlı ilçesi Beyceğiz Mahallesi sınırlarında bulunana isimsiz yol güzergahlarının isimlendirilmesine ilişkin başkanlık yazısı. İsimlendirme Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gölbaşı ilçesi Bahçeli Evler Mahallesi sınırlarında bulunan 325. Sokak isimli yol güzergahına ilişkin başkanlık yazısı İsimlendirme Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimiz tamamlanmıştır ama Furkan Albayrak arkadaşımız bir AK Parti'nin kuruluşu ile ilgili söz istedi. Buyurun. Onu da Furkan Bey söyler, düzeltir. Düzeltsin diyorum yani.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, değerli Ankaralılar. Bugün buraya sadece bir siyasi dönümü değil, bir milletin yeniden dirilişinin yıl dönümünü anmak için çıktım. 3 Kasım 2002, Türk siyasetinin kaderini değiştiren, milletin iradesinin yeniden tecelli ettiği o tarihi gün. O gün milletimiz sandıkta sadece bir partiye değil, yeni bir anlayışa, yeni bir vizyona, yeni bir Türkiye'ye evet dedi. Milletimiz yeter, sözde, kararda milletindir diyerek AK Parti iktidara, Recep Tayyip Erdoğan'ı liderliğe taşıdı. Ve o günden bugüne tam 23 yıldır bu hareket milletin emanetini, milletin duasını, milletin davasını omuzlarında taşıyor. Sadece tabelalarda değil, şehirlerin sokaklarında, gönüllerin derinlerinde iz bırakıyor. Bizim siyasetimiz lafta, polemikte, sloganla değil, eserle ve hizmetle yapılan bir siyasettir. 23 yıl boyunca bu ülkede her karış toprağa bir iz, her gönüle bir dokunuş düştü. Yollar yaptık, köprüler, hastaneler, okullar.
Ama en büyük eserimiz milletin kalbine dokunan bir gönül köprüsüdür. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye vesayet zincirlerini kırmış, özgüvenini kazanmıştır. Bölgesinde sözü dinlenen, dünyada itibarı olan bir ülke haline gelmiştir. Kıymetli meclis üyeleri, bu büyük dönüşümün merkezinde hep Ankara olmuştur. Çünkü Ankara bu ülkenin sadece başkenti değil, Cumhuriyet'in kalbi, hizmet siyasetinde lokomotifidir. AK Parti iktidarlığı döneminde Ankara, şehir hastaneleriyle sağlıkta devrim yaşamıştır. Dünyanın en büyüklerinden biri olan Ankara Şehir Hastanesi sadece bir sağlık yatırımı değil, insana verilen değerin simgesidir. Ulaşımda dev adımlar atılmıştır. Kuzey Çevre Yolu, Ankara-Niğde Otoyolu, Elmadağ Tüneli, şehrimizin hem Türkiye'nin kalbi hem de lojistik merkezimize dönüştürmüştür. Yüksek hızlı tren hatlarıyla Ankara sadece başkent değil, İstanbul'a, Konya'ya, Sivas'a, Eskişehir'e uzanan bir kalkınma hattının merkezidir. Eğitimde ve gençlikte yeni üniversiteler, teknoparklar, millet bahçeleri, gençlik merkezleri şehrimize kazandırılmıştır. Çünkü biz biliyoruz ki yatırımın en değerlisi insana yapılan yatırımdır. Ve elbette milli savunma sanayi hamleleriyle Türkiye artık bambaşka birliktedir. Bugün Kızıl Elma, Akıncı, Anka, Altay, TCG Anadolu, Gökbey gibi yerli üretimlerimiz dünyanın dikkatini çekiyorsa, eğer artık SİHA'larımız göklerde, gemilerimiz denizlerde, uydularımız uzaydaysa, bu 23 yıldır kararlılıkla yürütülen milli teknoloji hamlesinin eseridir. Bir zamanlar dışa bağımlı, ambargolarla durdurulan bir Türkiye'den bugün kendi mühendisleriyle savunma sanayinde %80 yerlilik oranı ulaşan bir Türkiye'ye gelmiştir. Bu vizyonun kalbinde burada, Ankara'da atıyor. Etimesgut'tan Kahramankazan'a, Ostim'den Gölbaşı'na kadar binlerce mühendis, teknisyen, girişimci bu davaya omuz veriyor. Ankara sadece bürokrasinin değil, yerli savunma sanayinde başkentidir. Değerli Ankaralılar, AK Parti'nin 23. yılında sadece yapılan yolların, köprülerin, hastanelerin hikayesi yoktur. Bu 23 yıl bir milletin ayağa kalkışının iradesine sahip çıkışının hikayesidir. Vesayetin karanlığından çıkan Türkiye bugün kendi savaş uçağını, kendi arabasını, kendi uydusunu yapabilen bir ülke haline gelmiştir. Bütün bunlar bir vizyonun, bir inancın, bir davanın sonucudur. Bu davanın adı AK Parti davasıdır. Bu davanın lideri milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bizim için siyaset makam değil, millete hizmet kapısıdır. Bizim için belediye meclisleri kavga değil, şehre değer katma yeridir. Bizim için Ankara oy hesabı yapılacak bir şehir değil, emanetini omuzlarımızda taşıdığımız aziz bir başkenttir.
Ve elbette önümüzdeki günlerde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 87. yıl dönümünü idrak edeceğiz. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu toprakları vatan kılan tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet, saygıyla anıyorum. Onların bize emanet ettiği Cumhuriyeti milli iradeyle, demokrasimizle, eserlerimizle daha da güçlendirmeye kararlıyız. Bu vesileyle partimizin kuruluşundan bugüne kadar emek vermiş, taş üstüne taş koymuş tüm teşkilat mensuplarımızı saygıyla, minnetle anıyorum. AK Parti'nin iktidara gelişinin 23. yılı bir siyasi partinin değil, bir milleti iradesinin, bir Türkiye hikayesinin yıl dönümüdür. Rabbim bu kutlu yürüyüşü daim kılsın. Milletimizin duasını, desteğini üzerimizden eksik etmesin ve bizleri bu aziz şehre, bu yüce millete hizmet edenlerden eylesin. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar gündemimiz tamamlanmıştır. Yarın saat 11'de toplanmak üzere herkese hayırlı akşamlar diliyorum.